Donanmasına ait savaş gemisi USS Nitze'nin niçin topraklarımıza girdiğinin yanıtını başta AKP'liler iktidarı olmak üzere kimse vermemektedir.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Ve ne yazık ki bugün sadece biz gerçek devrimciler, Halkın Kurtuluş Partililer, topraklarımızda ki denizlerimizi kirleten, bağımsızlığımızı çiğneyen ABD emperyalizminin bu savaş gemisini protesto ediyoruz.
Yankee, go home!
Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go home!
Katil ABD emperyalizmi ne zaman, nereye, hangi koşullarda gelirse gelsin Halkın Kurtuluş Partisi olarak onların karşısına dikileceğiz. ABD emperyalizmine hiçbir şartta, hiçbir koşulda geçit vermeyeceğiz.
Go home! Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go home! Katil ABD ülkemizden defol!
Katil ABD ülkemizden defol! Katil ABD ülkemizden defol!
Kahrolsun ABD, AB emperyalizmi!
Kahrolsun ABD, AB emperyalizmi! Kahrolsun ABD, AB emperyalizmi!